Videodan herkese merhaba arkadaşlar, ben Barış Şimşek. Bugün sizlere içli köfte tarifi vereceğiz. Malzemeleri iki parça halinde anlatacağım. Önce iç malzemeleri anlatmaya başlıyorum. 250 gram kıyma kullanıyoruz. Bir miktar tuz ekliyoruz. Kendi damak tadınıza göre ekleyebilirsiniz. Biraz baharat ekliyoruz. Sonrasında bu karışımı ocakta bir süre pişiriyoruz. İç malzemesini pişirdikten sonra içine biraz çekilmiş ceviz ekliyoruz. Biraz karıştırdıktan sonra içi hazır hale gelmiş oluyor. Şimdi de dışının malzemelerine geçelim. İçli köftemizin dışı için 3 bardak kısırlık bulgur kullanıyoruz arkadaşlar. Sonrasında tuz, sıcak su, un, salça, bir tane de yumurta kullanıyoruz. İçli köftenin dışının yapımına geçiyoruz. 3 bardak kısırlık bulgura 2,5 bardak sıcak su ekliyoruz. Bunu biraz karıştırıyoruz ve sonrasında bir tepsi vasıtasıyla üzerini kapatıp 10 dakika kadar bekletiyoruz. Bir tane yumurta ekliyoruz. 2 kaşık salça ilave ediyoruz. 4 kaşık kadar da un ekliyoruz. Ve malzemelerimizi karıştırmaya başlıyoruz. 10 dakika boyunca malzemeler birbirini tutana kadar karıştırıyoruz. İşte kıvamımız bu şekilde olacak arkadaşlar. Sırada bir adet ipucumuz var. İçli köftemize şekil verirken eğer malzemeniz çok kuru olduysa ekranda da gördüğünüz gibi bir miktar su kullanarak daha rahat şekil verebilirsiniz. Sıvı olduğunu düşünüyorsanız un takviyesi yapabilirsiniz. İçli köftemize şekil verdikten sonra içerisine bir miktar iç malzemesi koyuyoruz. Çok fazla koymayın, yoksa kapatmakta zorlanabilirsiniz. Kapatma işlemini ekranda gördüğünüz gibi yapacaksınız. Dikkatli bir şekilde izleyip uygulayabilirsiniz. İçli köftemize iç malzemesini koyup kapattık. Şimdi kızartma işlemine geçiyoruz. Tavamızı biraz ısıttıktan sonra kızgın yağın içerisine içli köftelerimizi koyuyoruz. Kızarmış kısımları çeviriyoruz. Dikkatli bir şekilde kızarttıktan sonra tabağımıza alıyoruz. İçli köftemiz hazır. Afiyet olsun. Kanalımıza birçok farklı konudaki videolara ulaşabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.